Son dakika yine Bitez.
Merhaba. Siyasi partiler. Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan
Şu anda Kardak Kayalıkları'nın
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten yani.
Herodotos'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Bugün çok ağır misafirlerimiz var Bodrum'da. Ev sahibi de Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras.
Evet, teşekkür ederim.
Başkanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Misafirleriniz ağır.
Öyle, bugün öyle. <laughs>
Bize programını bir anlatabilir misiniz? Büyükşehir Belediye Başkanlarının 11'i de buraya geldi. Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanlarının 11'i de Sea Garden'da bir araya geldiler.
Evet.
Bize biraz detay verebilir misiniz? Ne için geldiler ve neler yaptılar?
Tabii. Tabii. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlarımız zaman zaman toplanıyorlar. Salgından önce rutindi bu toplantılar ama salgınla beraber biraz ara vermişti. Bundan önce 3 toplantı yapıldı bildiğim kadarıyla değişik kentlerde. Bu dördüncü toplantı ve Bodrum'umuzda yapılıyor bu toplantı. Bodrum'un en güzel köşelerinden Yalı Çiftlik'teyiz şu anda ve Sea Garden Otel'deyiz. Biliyorsunuz doğanın içerisinde gerçekten Bodrum mimarisiyle yapılmış eşsiz bir yer burası. Çok güzel bir tesis. Ben öncelikle burada bizi misafir eden asıl tesis yönetimine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok da ilgileniyorlar. Önemli bir organizasyon yapmışlar. Var olsunlar. Bunun dışında tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın burada olması bize ayrı bir gurur veriyor. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız burada. Gerçekten 31 Mart 2019 seçimlerinde hepimiz büyük mücadelelerle bu görevlere geldik ve o gündür bugündür canla başla çalışıyoruz. Gerçekten ülkemiz zor şartlardan şu anda geçiyor.
Özellikle zaten hemen eşleri bir basın açıklaması yaparak bu İstanbul Sözleşmesi ile ilgili değerlendirme yapmış oldular.
Evet. Evet.
Çok da anlamlı oldu aslında bu.
Çok doğru. Çünkü kadınlar kendi haklarını savunmak için büyük bir mücadele içerisindeler. İstanbul Sözleşmesi onlar için bir, nasıl söyleyeyim, bir dayanaktı belki de. Yani çok uygulandığını da söyleyemeyiz. Çünkü görüyorsunuz, şöyle şunu söylemek istiyorum.
Ama yine alınmış bir haktı sonuçta.
Yani 3 ayda 80 kadının öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. Ve ki İstanbul Sözleşmesi gerçekten içeriği itibariyle uygulandığı takdirde birçok sorunu bertaraf edecek nitelikte. Ama maalesef uygulanmıyordu zaten. Sonuçta yasaları, sözleşmeleri yaparsınız ama asıl önemli olan uygulayıcılardır. Eğer uygulamıyorlarsa onlar hepsi kağıttan ibaret kalır.
Aynen öyle.
O yüzden hani ama çok o önemli bir temsili bir onun yeri vardı bir taraftan. Ama maalesef o da şu anda bir kararnameyle ortadan kaldırıldı. Ama kadınlar mücadelesinden vazgeçmeyecektir.
Ben bunu görüyorum. Bodrum'da da yine dün kadınlarımız bu konuda bir eylem yaptılar arkadaşlarımız. Biz Bodrum'dan Türkiye'ye ve dünyaya şiddetsiz ve eşitlikçi kent Bodrum'u anlatacağız. Çok önemli çalışmalar yapıyoruz biliyorsunuz kadınlarla ilgili. Şimdi o tabii giriş yaptılar böyle Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın eşleri.
Çok da anlamlı oldu doğru söylemek gerek. Aslında Osman Başkan'ın basın toplantısında söylediği önemli bir nokta vardı ki birkaç gündür bu Bodrum'un gündemini de aslında Türkiye'nin gündemini de sarsıyor.
Evet.
Siz de önemli açıklamalar yaptınız bu konuda. Aslında bu konuda da tekrar bir değerlendirme yapmakta fayda var. Bodrum'la birileri çok oynuyor galiba ve imar yani planlar iptal edildi Yalıkavak'ta, dünyanın belki en pahalı mahallesi diye atmıştı Eren Ayhan haberinde.
Tabii ki, tabii. Doğru. Doğru.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Ne durumdayız şu anda? Bir mücadele içindesiniz anladığım kadarıyla. Tepkiler de geliyor ama tabii sizde.
Evet, şöyle şimdi ben daha önce de ifade ettim. Göreve geldikten sonra yaptığımız araştırmalarda, incelemelerde Bodrum'daki şu andaki yapılaşmanın sebebinin tamamen imar planları yoluyla olduğunu, tabii ki salgından kaynaklanan göçün bunda çok önemli bir payı var. Çünkü nüfus artıyor, insanlar Bodrum'da yaşamak istiyor ve kendilerine yeni güzel yaşanacak konutlar yaratmak istiyorlar belki. Ama bu evlerin hiçbirisi kaçak değil. Yapılan projelerin hiçbiri kaçak değil. Hepsi ruhsatlı. Ha belki imara aykırı yerleri olabilir. Onlara zaten müdahale ediyoruz biliyorsunuz. Ama bizim Bodrum'un geleceğindeki en büyük tehlike imar planları yoluyla tahribat. Biz asıl oradayız.
Çok doğru.
Ha bunun dışında bir de tabii imara konu olmayan yerlerin özelleştirme idaresi yoluyla özellikle planlanıp satışa sunulması var. Ve burada yerin niteliğine de çok bakılmıyor. Yani doğal karakteri korunacak alan mı, sitmiş. Yani kolay kolay bakılmıyor bu yerin niteliğine. O yüzden bu da bir tehlikelerden bir tanesi. Yani bizim korumamız gereken bir yerler var. Bunlardan bir tanesi eşsiz Gökova koyları. Çünkü mavi yolculuğun burası başlangıcı ve gerçekten mavi yolculuk burada var olmuş.
Çok doğru.
Cevat Şakirlerin, Sebahattin Eyüboğulları'nın, Azra Erhat'ların başlattığı mavi yolculuk burada var olmuş. Şimdi buraları korumamız lazım. Bir kere bu net. İki, Bodrum'un Yarımada'nın yine arkeolojik alanları var, doğal sit alanları var, zeytinlikleri var, makilik alanları var, kıyıları var. Buraların da gerçekten korunması gerekiyor artık. Çünkü zaten imara konu edilen yerlerin birçoğu kıyılardadır ve kıyılara büyük bir baskı var. Biz mevcut olan birkaç tane işte Kesire Burnu gibi, Bağlı Burnu gibi, Adaboğazı gibi en azından bazı bölgelerimizi artık korumalıyız. Onun için zaten mücadelemiz sürüyor. Ama kolay değil. Yani burada planlarda revizyon yapmak gerekiyor. Ama yapacağız, devam ediyor. Yalıkavak planları aslında burada bir nirenk oldu. Çünkü Yalıkavak'ta en fazla yapılaşma oradaydı ve özellikle de tabii dediğiniz gibi en pahalı mahalle şu anda. Orada bir rayiç kalmadı artık. Yani şurada 100 metrekare bir evi bu kadar alırım, arsanın metrekaresi bu kadar diyemiyorsunuz Yalıkavak'ta.
Her an değişebiliyor değil mi?
Çünkü yok rayiç. Evet. Beğendiyse geliyor biri veriyor parayı ve alıyor. Yani o kadar. O yüzden oranın yeniden değerlendirilmesi çok önemliydi. Ama tabii mağduriyet de var şu anda orada. Mağduriyet nedir? Orada şu anda çalışan binlerce işçi var. Oralarda yüzlerce şantiye var şu anda.
Çok doğru.
Oraya ürün sağlayan, satış yapan yüzlerce belki.
Önemli bir ekonomik girdi sağlıyor.
Tabii ekonomi vardı orada. Yani biz Bodrum'daki ekonominin betona, inşaata, ranta dayalı olmasını istemiyoruz. Yani bunu bir kere hep söylüyoruz. Turizme dayalı olsun, kültüre dayalı olsun, tarıma dayalı olsun, bunu istiyoruz. Ama orada şu anda tabii ki imar planlarıyla, anayasal hakla yapılan işler var. Orada tabii bir mağduriyet var ama yanlışa da dur demek lazım. Mahkemede bunu yaptı. Şimdi bu planlar yine mahkemenin de gerekçeleri doğrultusunda tekrar değerlendirilecek ve yeniden onlar hakkında bir karar verilecek.
Başkanım son olarak biliyorum buradan sonra bir canlı yayına daha katılacaksınız.
Evet.
Ben biliyorsunuz yerel bir gazeteci olarak yerel yapıya çok değer veren bir insanım. Mehmet amcanın, Hatice teyzenin çocukları için, evlenecek çocukları için işte arazisine, bağına, bahçesine bir ev yapabilmesi.
Evet, doğru.
Bunun önünün açılması gerekiyor.
Doğru.
Yani kanuni ve hukuki hale getirilmesi gerekiyor. Aslında böylelikle belki Bodrum'u daha iyi koruyacağız diye düşünüyorum. Eğer Ahmet amca, Mehmet amca, Hatice teyze kendi evini yapamazsa, çocuklarına ev yapamazsa bu sefer büyük firmalar geliyorlar, o arazileri kapatıyorlar ve oraları siteler yapıyorlar.
Evet.
Bu konuda aslında Ahmet amcaya, Mehmet amcaya, Hatice teyzeye bir mesaj vermeniz gerekiyor.
Var. 2 yıldır tabii 2 yıldır yaptığımız çalışmalarla Bitez bölgesinde özellikle mandalina bahçelerinin yoğun olduğu yer biliyorsunuz ki o bahçelerde de yapılaşma kapalıydı.
Çok önemli çünkü.
Ama kaçak yapılaşma tabii ki bir taraftan da burada tetikleniyor. Eğer onun içinde yaşamazsanız da mandalinayı terk ediyorsunuz ve kuruyor. Ölüme terk ediyorsunuz.
Zaten para etmiyor diyorsunuz.
Zaten para etmiyor. Ölüme terk ediyorsunuz ve o ağaçlar, o bahçeler zaten yok oluyordu. Şimdi biz 2 yıldır yaptığımız çalışmalarla Çevre Bakanlığımızla beraber artık orada da o mandalina bahçelerinde en azından Ahmet amcanın, işte Ayşe teyzenin bir ev yapabileceği imkan yarattık. O Bitez'in o hani irme dediğimiz o kılçık yolları vardır. O kılçık yolların da artık imar planlarında işlenmesini ve oralardan da ruhsat alabilmesinin önünü açtık ama tabii çok düşük yüzdelerle. Yani bir mesela işte en az 3000 metrekare olacak ve %5 imar ancak verilecek.
Zaten önemli olan da o.
Yani 3 dönüm bir arazide 150 metrekare gibi bir ev yapabilsin diye yani en azından işte alt katı üst katı 75'erden iki kat ev olur.
Makul, çok makul.
O da Bodrum için zaten büyük, öyle biliyorsunuz evlere ihtiyaç yok.
Aynen öyle.
Dışarıda yaşıyoruz Bodrum'da. O yüzden iki tane ev en azından kendine, oğluna, çocuğuna yapabilir. Bunun önünü mesela bir tezde açtık. Şimdi Mazı için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bir taraftan Ortakent için uğraşıyoruz ve diğer taraflar için de uğraşıyoruz. Mesela Kızılağaç'ta da sıkıntı var, Çiftlik'te de sıkıntı var.
Çok doğru.
Zeytinlikler her taraf. Zamanında zehir verildiği için terklerle falan altyapı çalışmalarıyla, yolla değerlendirdiğinizde bir metrekare yapacak yer kalmıyor. Bu da bu sefer büyük oranda zeytinliği olan insanın içine bir tuvalet bile yapabilmesini engelliyor. Yani bunlarla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Onun için zaten Plan Proje Müdürlüğü'nü ayırdım biliyorsunuz geçtiğimiz mecliste.
Hı hı hı. Biliyoruz. Hı hı.
Onlara da bu konuda destek olacağız. Son olarak da isterseniz bir de bu toplantının asıl amacıyla ilgili de birkaç kelime söylemek isterim.
Buyurun. Hı hı.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlarımıza bugün turizmle ilgili, depremle ilgili ve salgınla ilgili sunumlar da yapılacak burada. Malum deprem bölgesi ve İzmir'de bunu yaşadık çok acı bir şekilde.
Doğru.
Muğla ve Bodrum'da da bu konuda risk var. Burada bu toplantının yapılması ve bu sunumun alınması da önemli bir taraftan. İki, turizmle ilgili de Osman Ayık Başkanımız bir açıklama yapacak. Özellikle salgın döneminde turizmin gidişatı, geleceği konuşulacak. Bu da çok önemli bence. Tam da Bodrum'da konuşulması gereken konu zaten.
Aynen öyle. Çok doğru.
Bir taraftan tabii salgının etkileriyle ilgili de yine bir sağlıkçı bir hocamız, o da burada bir yine sunum yapacak. Bu da çok önemli. Yani bu toplantı güzel bir toplantı. Bodrum'a da dikkat çekmesi açısından bizim için sezon öncesi de aslında fena olmadı. Bütün basın burada.
Çok iyi oldu.
Sizler de sağ olun. Basın mensuplarımız her zaman bizlerin yanındasınız. Sesimizi hep daha geniş kitlelere, daha yüksek perdeden duyuruyorsunuz. Ben teşekkür ederim sizlere de. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim başkanım. Verdiğiniz bilgiler için, değerlendirmeler için.
Sağ olun.
Benim için bu toplantının, bu açıklamanın en önemli tarafı Bodrum'un köylüsünün, Bodrumlu'nun mutlaka bir şekilde belediye tarafından destekleneceği sözüydü ki bence en önemli konu buydu. Ama Büyükşehir Belediye Başkanlarının Bodrum'da olması da önümüzdeki süreçte turizmi etkileyecek bir reklam mahiyetinde. Onun için de çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İyilikler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kolay